Merhaba arkadaşlar, 10 dakikada bilimin havacılık 102 bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden Newton'un hareket yasaları, uzay ve astronotlar hakkında devam edeceğiz. Ama geçen bölüm nerede kalmıştık? Bir şöyle özeti izleyelim. Gözlüğümü taktım ve bu kartonu kaptım. Şimdi dışarı çıkıyorum ve koşuyorum. Koştuğumda bana karşı bir kuvvet hissettim. Doğrusunu söylemek gerekirse koştuğum yönün tersine ve elimdeki kartona. Hava direnci böyle cisim hızla ilerlerken ona karşı havanın itmesiyle oluşan bir kuvvettir, sürtünme kuvvetidir. Cisim birleşmişken veya böyle ayrı halde hareket ettiğinde bu yüzey alanı ne kadar büyükse o kadar fazla hava direnciyle karşılaşıyor. Yani ikisi doğru orantılı diyebiliriz. Peki karton delikli olsaydı veya huni şeklinde olsaydı? O zaman ne olurdu? Ben bu balonu şişiririm. 3, 2, 1, uçuş başlasın. Hava hızla balonun dışına çıkarken öne doğru bir hareket yarattı ve biz bu harekete itme kuvveti diyoruz. Gerçek bir rokette itme kuvveti roket yakıtının yakılmasıyla oluşuyor. Motorlarda yakıt yanarken roket de kalkıyor. Deneye geçmeden önce bir de geçtiğimiz bölümden bir sorumuz vardı. Hemen onu da cevaplayalım. Sorumuz şuydu. Aynı hızda koşarken böyle normal bir karton değil de delikli bir karton tutsaydık o zaman neler değişirdi, ne olurdu? Şimdi bir düşünelim. Hava direnci cismin hızına bağlıydı ve şekline bağlıydı. Daha doğrusu yüzey alanına bağlıydı. Kartonu tutup böyle üzerinde delikler açtığımızda ne yapıyoruz? Yüzey alanını azaltıyoruz. Hem yüzey alanı azalıyor hem de böyle havanın karşılaştığında içinden geçebileceği delikler oluşmuş oluyor. Yani aynı hızda gitseydik bu sefer delikli kartonla o zaman hava direnci daha da azalırdı. Ama işler şurada ilginçleşiyor. Mesela bir paraşütçü böyle çok yüksekten paraşütüyle atlıyor, süzüle süzüle aşağı iniyor. Paraşütün amacı neydi? O geniş örtüsüyle havayı bir arada toplamak ve böylelikle hava direncini azaltarak yavaş ve kontrollü bir iniş sağlamak. Ama o da ne? Paraşütün tepesinde böyle tam ortada bir delik görüyoruz. Nasıl yani? Delik hava direncini azaltmaz mıydı? Neden bir delik koymuşlar ki? Bu resmen çılgınlık demeden önce size bunu da bir araştırın derim.
Gelelim sorumuzun ikinci kısmına. Karton koni şeklinde olsaydı ne olurdu? Hava direnci hareketle böyle aynı doğrultuda ama ters yönde olduğu için bu sefer koni kartonu nasıl tuttuğumun daha da bir önemi olurdu. Yani böyle dik mi tutuyorum, yan mı tutuyorum, geniş ağzım bu tarafa bakıyor yoksa sivri ucum mu bu tarafa bakıyor. İşte bunların hepsinin bir önemi olurdu. Eğer bu şekilde tutsaydım hava ne olurdu? Böyle geniş tarafından başlayarak içeride birikirdi. Koni içine giren hava ilerledikçe hacmi azalırdı ve basınç artardı. Ama bu şekilde tutsaydım bu sefer de o noktadan koni yüzeyinde kaymaya başlayacaktı. Hava direnci yine var ama daha az. Anlayacağınız her şeklin ayrı, kendisine özel bir hava direncini etkileme katsayısı var. Böylelikle bisiklet kaskları, yarış arabaları ve uçak kanatları bu şekillerin ayrı ayrı incelenerek ve katsayılarının hesaplanarak tasarlanmasıyla yapılıyor. Soruların cevaplarını verdiğimize göre şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ve trompet lütfen. Üçüncü deney, balon arabası. Öncelikle bu kağıt havlu rulosunu renkli kağıtla kaplayarak deneye başlayacağım. Bir miktar yapıştırıcı sürüyorum. Şimdi döndürmeye başlayalım. Biraz daha yapıştırıcı koyayım da iyice tutsun. Şunları bir yoldan çekeyim. Artan kağıdı kesiyorum ama atmayacağım. Belki ileride başka bir şey yaparken kullanırım diye. Artık kağıt yığınıma ekleyeceğim. Son bir dokunuş. Evet, arabamızın gövdesi hazır. Şimdi tekerlekler ve tekerleklerin bağlı olduğu mil için 4 tane delik açacağım. Evet, işte dediğim gibi deliklerimiz burada. <laughs> Bu arada artan kağıdı kurtarayım derken yapıştırıcının kapağını kapatmayı unuttum. Tahmin ediyorum kimse kurumuş bir yapıştırıcı istemiyordur. Yani en azından ben istemiyorum. <laughs> Bu pipetleri delikten geçireceğim. Hadi ilkiyle başlayalım. Ups, takıldı. Heh. Şimdi diğeri.
Harika gözüküyor. Şimdi tahta şiş çubuklarımızı da geçirelim. Bu arada deldiğim kapakları da görebilirsiniz. Tam ortasını işaretlemiştim ve oradan deldim. Delme işlemi için ise bir yetişkin yardımı alabilirsiniz. Onları da çubuklara geçirip yapışkan hamur kullanarak sabitleyeceğim. Şimdi ise gövdenin üstüne bir delik açacağım. Her şey efsane gözüküyor ve sıra balonu bantlamaya geldim. Havanın çıkmadığından emin olmak için böyle daireler halinde gidiyorum. Bantı kestim ve pipeti dikkatlice yerleştiriyorum. İşte oldu. Evet, hazırsanız derin bir nefesle ciğerlerimizi şişiriyoruz. Yerleştiriyorum. Ve 3, 2, 1, başla. Gerçekten de çok eğlenceli bir deneydi ama arkada gerçekleşen onca fiziği de unutmamak gerekir. Balonu şişirdiğinizde balon şişiyor ya, böyle lastiği geriliyor. Lastiğin gerilmesi ve içerideki havanın sıkışmasıyla potansiyel enerji depolanıyor. Peki potansiyel enerji ne demek ki? Potansiyel enerji bir cismin konum veya durum farklılığı sebebiyle içinde biriktirdiği enerjiye denilir. Ya başka bir deyişle biz bunu bir enerji formundan başka bir enerji formuna dönüşmeye potansiyeli olan enerji olarak da tanımlayabiliriz. Mesela onca suyu bir arada tutan barajları düşünün. Ya böyle iyice gerilmiş bir yay, iyice sıkışmış bir yay. Hatta az önce dediğim balon lastiğinin gerilmesi ve içerideki havanın sıkışması da potansiyel enerjiye birer örnekler. Ama ne oluyor? Biz bu balonu serbest bıraktığımızda o şişirilmiş haldeki balonu bu sefer potansiyel enerji hareket enerjisi olan kinetik enerjiye dönüşüyor ve arabamız hareket ediyor. Balonu daha fazla şişirirseniz daha fazla potansiyel enerji depo edersiniz ve bu depo edilmiş enerji daha fazla kinetik enerjiye dönüşür. Ne olur? O zaman arabamız da daha hızlı gider. Tabii bir de yüzey ve tekerleklerimiz sebebiyle bu oluşan sürtünme sonucunda bir kısmı da ısı enerjisine dönüşüyor bu enerjinin. Ve bildiğiniz üzere enerji asla kaybolmaz. Sadece bir formdan başka bir forma dönüşür. Biz bu olaya enerji korunumu yasası diyoruz. Ve bir de Newton'un 3. hareket yasası var. Diyor ki her etki kuvvetine karşılık her zaman eş ve ters yönde bir tepki kuvveti vardır.
Yani hava balonu itiyor ve onun genişlemesini sağlıyor ama balon da aynı zamanda havayı geri itiyor. Bu geri itilen hava bu sefer balonun ağzından dışarı çıkıyor ve bu da itme kuvveti yaratıyor ve arabamız ilerliyor. Etki ve tepki demişken gerçek hayatta bu şekilde işliyor. Ama burada ipler bizim elimizde. Yani kararlarımıza kendimiz karar veriyoruz ve daha sonra bunun sonuçlarıyla yüzleşen de yine biz oluyoruz. Ama mesela yer değiştirdiğimizi düşünelim. Yani böyle dışarıda bir şey oluyor veya birisi size hoşlanmadığınız bir şey söylüyor. İşte o anlarda nasıl tepki vereceğiniz çok önemli. Çünkü daha sonra pişman olacağınız bir şey yapmak istemezsiniz herhalde. Yani ben istemezdim. İşte bu anlarda önce derin bir nefes alın ve harekete geçmeden önce düşünün. Hareketlerinizi, tepkilerinizi kontrol edebildiğiniz gibi duygularınızı da kontrol edebilirsiniz. Newton'un dediği çok doğru. Her etki kuvvetine karşılık her zaman eş ve ters yönde bir tepki kuvveti vardır. Bakalım bu prensibi başka yerlerde de kullanıyor muyuz? Buldum. Size de göstermeyi çok isterdim ama sanıyorum şu anki halimle uzayda yaşayamam. Evet, astronotlar da benzer bir araç kullanıyor. İnsanlı manevra ünitesi. Bu ünitenin böyle iki tane kolu var ve gaz çıkışına izin veren iki de kapağı var. Astronot tuşa bastığında kapaklar açılıyor ve içerideki nitrojen gazı dışarı çıkarak bir itme kuvveti yaratıyor. Astronot böyle olunca da tıpkı bizim arabamızdaki gibi hareket etmeye başlıyor. Bu üniteyi kullanarak işte dönebiliyorlar, yan yan gidebiliyorlar ve gidecekleri yöne dönmenin tek yolu da bu. Çünkü sonuçta uzayda kendilerini böyle tutup itebilecekleri bir şey yok. Bir de önümüzdeki hafta ne yapsak ya? Böyle yine fizikten mi devam etsek, kimyalı bir şeyler mi yapsak, biyolojili bir şeyler mi yapsak, yoksa bambaşka bir şey mi yapsak? Fikirlerinizi Instagram'dan bize yazmayı unutmayın. Sizlerle tekrar buluşmayı dört gözle bekliyorum. Görüşmek üzere.